Rabbini tanıyan kalbin neşesi. Bu 7. dersimiz, 7. sohbetimiz bu başlık altında. Esmaül Hüsna'nın nuruyla o yüce isimlerin içimizi ısıtan tadıyla kalp sefasına ve beden hafifliğine ulaşanlarımıza selam olsun. Öyle bir meydandan bahsedeceğim ki izah edebilirsem, kalp ve ruhun rahatlığı Allah'ın hükmüne, Allah'ın üzerimizdeki hükümlerine rıza gösterme meydanındadır. Beyyine suresi 8. ayette onlar Allah'tan razı olmuşlar, Allah da onlardan razı olmuştur. Derken Adn cennetindeki o iman meydanında, Adn cennetinin meydanında ağırlanacakları Kur'an bize ifade eder. Ey Allah yolunda kardeş edindiğim kişi, kalp evini Allah'ın hükmüne hoşnutsuzluktan Allah için temizle ve onu Allah'ın hükmüne rıza ile süsle. Dikkat et. Asla Allah'ın Celle Celaluhu hükmüne karşı hoşnutsuzluk gösterme. İsyandan arın. Şikayet dilinden kaçın. Aman aman. Ve şunu unutma. Unutmayalım. Allah'ın belalarından, yani yıpratıcı imtihandan, sert imtihandan asla kaçamazsın, kaçamayız.
saraylarda prens olarak ağırlanan Musa olsa, kişi Musa olsa, Yakup'un göz bebeği Yusuf olsa, bütün eşyanın kendisine hakikatiyle öğretildiği Adem olunsa, imtihan var, imtihan kaçınılmaz ve Burak öğretisinde her nefesimiz, her anımız bir imtihan bilinci ile yaratana rıza derdi ile, ki bu ulvi bir derttir, yaşanmalıdır. Yapabilenlerimize selam olsun. O halde Allah'ın tüm efaline, yani fiillerine rıza göster ki Allah'ın kudretiyle, çünkü kudret O'nundur, zahiren kahra muhatap olduğumuza lütuf görebilelim. Zahiren mahlukattan sudur ediyor gibi görünen bir zarara muhatap olduğumuzda da kudreti elinden tutandan, kudreti elinde tutan, kadir mutlak olandan fayda görelim. Nitekim kutlu bir söz var. Kibar kelam derler. Der ki, cereyan eden cüz'i cüz'i hiçbir şer yoktur ki Allah'ın hikmetiyle külli bir hayır bulundurmasın. Allah'ın ilminde hakkında hükmedilmiş ve Allah'ın emriyle levh-i mahfuzda senin için yazılmış olan her şeye razı ol. Vakti geldiğinde zaten bunları Allah'ın takdiriyle hazır bulacaksın. Buna iman et, itimat et. Kalp sefası, beden hafifliği ile arınan, Rabbimin lütfuyla arındırdığı salih ve salih kullarına dahil olacaksın. Rıza-i ilahinin dışında kalben hiçbir şeyi isteme ki bu çok zordur. Tırnak içinde gerçekleşmesini beklemek, kaybolmasından korkmak, halktan, yaratılmıştan istemek, Ve birilerine makamı, mevki, konumu, sosyal statüsü gereği ricada bulunmak zorunda kalmayasın. Kalbine sokma onları. Böylece iradeyi taşımaktan, iradeyi sebepler içerisinde hangisini tercih edeceğim diye sırtında bir dağ gibi taşımaktan, tercihlerden, seçenek derdinden, talepten, bekletmekten, korkudan, kırılmaktan ve başkalarının durumları itibariyle konumları, makamları, mevkileri, sosyal statüleri gereği onların söylemlerinden veya onları haşa tanrılaştıranlardan kurtulmuş olasın. Kendini arındırmış olasın. Rıza makamı çok az kişiye nasip olur. Çok az. Klasik kitaplarımız yazar. Musa aleyhisselam Tur-u Sina'da Hak Teala ile bilmediğimiz bir boyutta keyfiyetini kelimim diyor konuştuklarında, Ya Rabbi sen kullarından ne zaman razı olursun? Kullarının senden razı olmaları için onlara hangi tavsiyede bulunayım diye bu soruyu arz ediyor. Cevap şudur. Kullarım benden ne zaman razı olurlarsa ben de onlardan o zaman razı olurum. Bunun ön koşulu Hak Teâlâ'ya karşı hüsnü zandır. Tırnak içinde ben kulumun zannı üzereyim. Kulum beni nasıl bilirse ben öyleyim. Bu yüksek söze mazhar olmak için Esmaül Hüsna'yı bilmek gerek. Kur'an'ı her gün gören gözleri taşımak gerek. Eşyanın hakikatine ve hikmete talip olmak gerek. Kanaatimce de insanı hakiki olmak zaten bu demek.
Yüce peygamberlerin hepsinin hayatı ortadadır. Hiçbirimiz bir sıkıntı çekmedik. O yüce elçilerin çektiği sıkıntılar, dertler, ızdıraplar, suikastlar, iftiralar. Aman Allah'ım. Tek bir yer gösterin şikayet ettikleri. Yok böyle bir şey. Modern insanın tepkileriyle zamanınızı almak istemiyorum. Kalbi dolu, mahluka tırnak içine yaratılana Halik muamelesi yapıyor. Sürünecek. Tam hatırlayamıyorum ama Allahu Ekber. Ya Hasanul Basri, onun ya da Niyaz-ı Mısri, onların birisinin sözü olsa gerek. Sen mahluka Halik muamelesi yaparsan sana öyle tecelli eder der. Ne muazzam bir sözdür. Yaratılmışa bel bağlarsan haktan nasıl razı olabileceksin? Kazaya rıza göster ve Allah'ın hükmüne teslim ol ki Allah'ın emanında rahat ve huzur içinde yaşayasın. Birçok ismi şerifin garantör olduğunu, seni sana bırakmadığını anlarsın. Kalp ve ruhun rahatlığı Allah'ın hükmüne rıza gösterme meydanındadır. Bu meydana davet ediyorum sizi. Bu meydanda olanları tanıdık, şükürler olsun. Son nefesimizi nasıl vereceğimizi bilmediğimiz için hiçbirimiz bu meydana girmiş gibi konuşamayız. Girmeyecekmiş gibi ümitsiz de olamayız. İstiğna, eskiler istiğna der. Ne demek bu? İhtiyaçtan uzaklaşma, arınma ve fütuhatların, iç fetihlerin şerefi, sevinci Allah'ın hükmüne teslimiyet makamındadır. Ya hocam nasıl ihtiyaçlardan arınacağız? Mal, mülk, eşya, maişet, çoluk çocuk. Yaklaş. Kalbine koyma derken kastettiğimiz şu. Gemi bilirsiniz böyle.
Vapura, gemiye bindiniz. Böyle yara yara denizi gider, suyu. Suyun içinde gibi gözükür, suya temas eder. Soru, hiç suyu içine alır mı? Almaz. Alırsa batar. Tabii ki hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için, yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışınız. Yüksek ve kutlu sözüne, nebevi referansına eyvallah dedik, talip olduk, boyun büktük. Fakat bunları kalbimize koymayacağız. Başarabilenler içindir sesimiz, sohbetimiz. Gam ve sevincin birleşmesi. Bu kelimeleri özenle seçiyoruz. Gam ve sevincin birleşmesi ancak Allah'la beraber olma meclisinde nasip olur kişiye. Hastalıkta sıhhat, Hak Teala ile ünsiyet ve Esmaül Hüsna'ya aşk, bunlar Allah'a yakınlık meclisinde eşit hale gelir insanın iç dünyasında. Allah'ın hükmüne karşı hoşnutsuzluğu terk et ki Allah'ın evliyası zümresinden olup Allah'ın rızası tatlılığına, o tatlı makama ulaşasın, o rıza makamını tadasın. Ve Allah'tan razı olarak kalbe girip orada Allah'la o yüce esmanın nuruyla, tadıyla huzur bulasın. Selam olsun bu konumda ümmeti Muhammed'in derdini dert edinip dualarında bizi de ananlara.